Memphis'teki bir evlat edinme kurumunda çalışan bu kadın 1924'ten 1950'ye kadar 5000'den fazla yeni doğan bebeği zengin ailelere sattı. Polar Caddesi'ndeki görkemli malikanesinden 48 farklı eyalete bebek sattı. Aslında yalnızca bebekleri satmıyordu. Kayıtlara göre sattığı çocukların bazıları 16 yaşındaydı. Adı Georgia Tann'di. Georgia, Temmuz 1891'de Philadelphia'da dünyaya geldi. Annesi Beulah, kadınların ev dışında çalışmalarının pek alışık olunmadığı bir dönemde öğretmenlik yapıyordu. Babası ise son derece otoriter bir yargıçtı. Georgia'nın asıl hedefi piyanist olup konserler vermekti. Babası bu hayali onaylamıştı. Georgia 5 yaşından itibaren piyano dersi almaya başladı. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Georgia 1913'te Virginia Koleji'nin müzik bölümünden mezun oldu. Ama artık sonra ne olduysa oldu, bu hayaline sırt çevirdi ve bunun yerine babası gibi avukat olmak istedi. Fakat bu bir kadın için alışık olmadık bir durumdu. Ailesi buna izin vermeyeceklerini açıkça belirtti. Georgia Sosyal Hizmetler bölümü okudu. Mezun olduktan bir zaman sonra Teksas'taki bir sosyal hizmetlerde çalıştı. Her şeyin başlayacağı yere Mississippi Çocuk Yuvası'na 1920'de geldi. Hatta 2 yıl sonra June adını verdiği bir bebek sahiplendi. June'a bir aile dostunun kızı olan Ann bakıyordu. Ann, Georgia'dan 8 yaş küçüktü. Aslında Ann kısa bir zaman önce evlilik dışı bir çocuk dünyaya getirmişti. Hollingsworth'u ismini ekleyerek dul kaldığı izlenimini yaratmak istemişti. Ann ve Georgia beraberlerdi. Herkesten gizledikleri bu ilişki dışarıdan bakıldığında mali açıdan bağımsız iki kadının beraber yaşaması olarak görülüyordu. Georgia çocuk yuvasında işe başladığı ilk günden beri görevini kötüye kullanıyor ve para karşılığında bebek satıyordu. 4 yılın sonunda yaptığı şüpheli işlemler fark edilince kurum tarafından kapıya konuldu. Bundan sonraki durağı Tennessee Çocuk Evi oldu. Shelby şubesindeki bir yöneticinin yardımcısı olarak işe başladı. Burası eyaletteki en büyük topluluktu. 3 farklı yerde daha şubeleri vardı. Georgia, uyguladığı taktiklerle kısa zamanda derneği ele geçirmeye başladı. 1924'te, yani neredeyse buraya gelir gelmez satışlara başladı. Tennessee'deki yasa gereği bu tür kurumlar yalnızca sundukları hizmet karşılığı için ücret alabiliyorlardı. Bunun amacı bu işin bir ticarete dökülmesinin önüne geçmekti. Odak noktaları ise New York ve Kaliforniya'daki ebeveynlerdi. Kayıtlar bu tür kurumların 1940 ile 1950 yıllar arasında bu iki eyalette 3000 çocuk yerleştirdiğini gösteriyordu. Alma Walton ve Regina Warner Georgia için çalışıyorlardı. Yaklaşık olarak 3 haftada bir 4 ile 6 bebeği sahiplendiriyor, Kaliforniya ve New York arasında adeta mekik dokuyorlardı.
Her çift Georgia Tann'e 700 dolar ödüyordu. Georgia, ebeveynlerin bilgileriyle pek ilgilenmezdi. Onun yerine yolculuk masrafları ve evlat edinme evraklarının maliyetini 5-6 katına çıkarmakla uğraşırdı. Buna ek olarak Tennessee eyaleti de bu kuruma yılda 61 bin dolar destek sağlıyordu ve bu paranın %31'i Memphis'teki şubeye aktarılıyordu. Karlarsa sahte bir şirket adına açılmış gizli bir banka hesabında saklanıyordu. Evlat edinmeler 750 dolara ayarlanabilirdi ve bu ücretin %80'i ile 90'ı şahsi kullanımlar için cebe indiriliyordu. Tennessee Özel Savcısı Robert Taylor, 1944 ile 1950 yıllar arasında 1200 çocuğun evlat edindiğini ama bunların yalnızca birkaçının eyalette kaldığını açıkladı. Georgia'nın hizmetlerinden yararlananlar arasında önemli isimler de vardı. Onlardan birisi olan ünlü aktris Joan Crawford, ikiz kızları Kathy ve Cynthia'yı bu kurumdan evlat edinmişti. Joan aynı zamanda diğer iki çocuğunu da başka bir kurumdan evlat edinmişti. Bir başka ünlü sima June Ellison da Georgia'nın kapısını çalanlardandı. Ric Flair ve New York valisi Herbert da Georgia'dan bebek almışlardı. Georgia çocukları sahiplendirmek için birkaç yöntem kullanıyordu. Bunlardan bazıları baskı kurmak ve yasal işlemlerle tehdit etmekti. Çoğu zavallı bekar anne, Georgia'nın bu yıldırıcı politikalarına boyun eğiyor ve çocuğunu onun kollarına teslim ediyordu. Georgia'nın evlat edindirdiği çocuklardan biri olan Elma Simple, onu kısa gri saçlı, yuvarlak gözlüklü ve çok sert bir kadın olarak tanımlamıştı. Georgia yakınlardaki akıl hastanelerinde doğan bebekleri de alıyordu. Hatta bazı durumlarda onların kaçırılması için parayla insanlar tutuyordu. Mesela bekar anneler çocuklarını anaokullarında bırakmak zorunda kalıyorlardı. Anaokuluna geldiklerinde onlara çocuklarının sosyal hizmetler tarafından alındığı söyleniyordu. Ya da maddi durumu iyi olmayan bir aile çocuklarını geçici olarak yetimhaneye yerleştirdiğinde anında kayıtlara erişebilen Georgia onları hemen evlat edindiriyordu. Yaptıkları bunlarla sınırlı değildi. Yeni doğan bebekleri tıbbi yardıma ihtiyacı olduğunu iddia ederek zorla alıyordu. Aileler daha sonra Georgia'ya veya suç ortaklarına ulaştıklarında onlara bebeklerinin bakıcı evlere yerleştirildiğini ya da işlem devam ederken öldüğünü söylüyorlardı. Georgia çok titiz çalışıyordu. İşleme alınan bütün çocukların kayıtlarını anında kurumun kayıtlarından kaldırıyordu. Bu sayede bu işlemi çok uzun yıllar yaptı ve kimsenin ruhu duymadı ya da herkesin bir çıkarı olduğu için göz yumuldu. Yıllar sonra 1941'de Amerika Çocuk Esirgeme Birliği Derneği bu kurumu nitelikli kurumlar listesinden çıkardı. Bebekleri evlat edinen ebeveynler sahte tıbbi kayıtları fark ettiğinde Georgia onları yasal işlemler yapmakla tehdit ediyordu. Georgia'nın bu sahtekarlıkları kolaylıkla yapabilmesinin nedeni sadece karakteri değildi. Onun arkasında Memphis Aile Mahkemesi yargıcı Camille Kelly vardı. Onun yardımları sayesinde 5000'den fazla çocuğu yeni ailelerine satabilmişti.
En ufak bir anlaşmazlıkta yargıç Kelly kozunu kullanıyor ve insanları köşeye sıkıştırıyordu. Bir ailenin çocuğun ücretini ödemesi yeterliydi. Eğer onun bakımını karşılayamayacağı kadar fakirlerse yargıç Kelly devreye giriyor ve görevini kötüye kullanarak işlemi onaylıyordu. Yani önemli olan tek şey paraydı. Sonrasında çocuğa ne olduğu kimsenin umurunda değildi. Kelly ayrıca boşanmış ailelerin çocuklarına da usulsüzce el koyuyor ve onları Georgia'ya teslim ediyordu. Onların bazıları çiftliklerde çocuk işçi olarak çalıştırılabiliyor ya da çok kötü ailelere teslim edilebiliyorlardı. Georgia'nın tek bir bağlantısı yoktu. Aynı zamanda Tennessee Belediye Başkanı Edward Crump'la da arası iyiydi. Edward'ın yasa dışı işlere bulaştığı biliniyordu. Bu da Georgia'nın işine gelmiş, Edward'la kolaylıkla anlaşabilmişlerdi. Ne acıdır ki 1930'lardaki Memphis büyük ölçüde Georgia yüzünden ülkedeki en yüksek bebek ölüm oranına sahipti. Bebekler çok fazla kez onlara bakmayacağı ilk görüşte anlaşılan ailelere teslim edildi. Georgia bununla yetinmiyordu. Doktorların tavsiyelerini göz ardı ediyordu, yuvadaki çocukların bakım ve ilaç gibi ihtiyaçlarını umursamıyordu. Bu da genelde ishal gibi hastalıklardan ölmelerine neden oluyordu. Tahminlere göre bu kötü koşullar yüzünden 500 ölüm gerçekleşmişti. Aslında o dönemlerde kara borsa denen evlat edinme yöntemi yasa dışı değildi. Ancak etik ve ahlaki açıdan yanlış görülüyordu. Evlilik dışı çocuk doğuranların toplum baskısı yüzünden çocuklarını Georgia'ya verdiği biliniyordu. Evlatlık alan ailelerin yeterliliği sorgulanmıyordu. Herhangi bir fiziksel ya da zihinsel hastalığı olup olmadığı umurlarında değildi. Eylül 1950'de dönemin Tennessee valisi Gordon Browning, teşkilatın çocukları para için sattığını öğrendiğinde hemen bir soruşturma başlattı. Georgia Tann ve ekibi bu yasa dışı işlemden 11 milyon dolar kar elde etmekle suçlanıyorlardı. Aynı dönemde kurum kapatıldı. Georgia hiçbir zaman hak ettiği cezayı almadı. Duruşması başlamadan 3 gün önce rahim kanserinden öldü. Yargıç Kelly hakkındaki suçlamalar da kanıtlanamadı. Kelly 3 ay sonra istifa etti. Hiçbir zaman ceza almadı. Georgia'dan 5 yıl sonra 1955'te öldü. Ginny Bond, Georgia tarafından evlatlık verilmişti. Uzun yıllar kardeşini aradı ama bulamadı. Nancy Turner aynı kaderi paylaşıyordu. Bir kardeşini buldu ancak diğerini uzun yıllar bulamadı. Daha sonra 1990'da, yani 47 yıl sonra kız kardeşi Evelyn'i buldu. David Goldberg ise annesini arıyordu. Evlatlık verildiğinde 23 yaşında olan annesi ve 6 kardeşini bulmak için her şeyi yaptı ama olmadı. Georgia hayatını eşcinsel ilişkilerle geçirdi. Öldüğünde aile mezarlığına gömüldü. Çocuk yurduysa kalıcı olarak kapatıldı.
Haziran 1992'de ekranda gördüğünüz bu üç insan Springfield'deki evlerinden gizemli bir şekilde kayboldu. Suzi Streeter, Stacy McCall, Sherrill Levitt. Missouri Springfield'ın merkezindeki bir evde üç kadının aynı anda kaybolması nasıl açıklanabilirdi? O gece o evde ne olmuştu? Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. İki yakın dost olan Suzi Streeter ve Stacy McCall 18 yaşındaydı. İkisi de bir gün önce Chicago Lisesi'nden mezun olmuştu. O günü mezuniyet partilerinde geçirdiler. Doyasıya eğlendiler. Raporlara göre Suzy ve Stacy o gün birden fazla partiye katılmış, en son 7 Haziran gece 2 sularında canlı olarak görülmüşlerdi. Görüldükleri yer Battlefield'tı. İkili ev partisinden ayrıldıktan sonra geceyi dostları Janelle Kirby'nin evinde geçirmeyi düşünüyordu. Ancak Kirby'nin evine vardıklarında evin çok kalabalık olduğunu gördüler ve burada kalmaktan vazgeçtiler. O an ne düşünüyorlardı? Kafalarından ne geçiyordu? Saatler ilerliyordu. Kalacak bir yer bulmaları gerekiyordu. O anda Suzy'nin evine dönüp geceyi orada geçirmeye karar verdiler. İki yakın dost Kirby'nin evinden ayrıldı ve yola çıktı. Onlar giderken arkalarından bakan Kirby ve erkek arkadaşı Suzy ile Stacy'ye son kez baktılar. O an bunu bilmiyorlardı. 7 Haziran sabahı olduğunda Kirby ve sevgilisi Suzy ve Stacy'nin evlerine gelmesini bekliyorlardı. Günler öncesinden kararlaştırdıkları bir plan vardı. Hep beraber bir su parkına gidip eğleneceklerdi. Saatler sabah 9'u gösterdiğinde Kirby ve sevgilisi birlikte Suzy'nin evine gittiler. Evin hemen dışında 3 araç park halinde duruyordu. Bunlar Suzy'nin, Stacy'nin ve Suzy'nin annesinin araçlarıydı. Kirby hemen giriş kapısına doğru yöneldi. Kapı açıktı. İçini garip bir tedirginlik kaplamıştı. Eve girdiğinde televizyonun açık olduğunu gördü. Suzy ve Stacy diye bağırmaya başladı. Ama hiçbir yanıt gelmiyordu. Kirby tek tek bütün odaları dolaştı. Hiçbirinde dostları yoktu. Saatler önce evde bir şey olmuş ve 3 kadın da hemen evi terk etmiş gibiydi. Kadınlara ait 3 cüzdan oturma odasının zemininde öylece duruyordu. Burası Suzy'nin odasına çıkan merdivenlerin hemen dibiydi ve 3 cüzdan da sırayla dizilmiş bir haldeydi. Cinnamon adındaki evin köpeği banyoda kilitli bir haldeydi. Sherrill, Suzy ve Stacy hiçbir yerde yoktu. Kirby yakın dostlarına ne olduğunu merak ederken bir anda telefonu çaldı. Bir erkek ona tuhaf sesler, cinsel içerikli şeyler söylüyordu. Kirby telefonu hemen kapattı. Kısa süre sonra telefon bir kez daha çaldı. Aynı ses aynı şeyleri tekrar ediyordu. Kirby yine telefonu kapattı. Girişteki lamba kırılmıştı. Ancak onlar bunun kendiliğinden olmuş olabileceğini düşündüler. Kirby'nin sevgilisi kırık camları temizledi. Ardından kızların eğlence parkına gitmiş olabileceğini düşünerek evi terk edip gittiler. Birkaç saat sonra Stacy'nin annesi Janice kızının geceye geçirdiği eve Suzy'lere geldi.
Olaylardan haberi yoktu. Kızına ulaşamamış, geceyi Suzy'lerde geçirdiğini tahmin etmişti. Kadın eve girdiğinde ilk olarak yerdeki cüzdanları fark etti. Ayrıca kızının geceden kalma kıyafetleri de düzgünce katlanmış ve masaya bırakılmıştı. Suzy ve annesinin sigaraları da evdeydi. İki tiryakinin onlar olmadan evi terk etmesi pek mantıklı görünmüyordu. Stacy de migren ilacını yanına almamıştı. Evde eşyalarının içinde duruyordu. Janice gördüğü manzara karşısında şok olmuştu. Bir şeylerin ters gittiği belliydi. Korkuyordu. Kızının akıbetiyle ilgili aklına gelen kötü senaryolar onu korkutuyordu. Janice, kayıp ihbarı yapmak için telaşla telefona doğru yöneldi. Telefonu eline aldı ve polisleri aradı. İhbar yaptıktan sonra tuhaf bir şey oldu. Janice, telesekreter kayıtlarını kontrol ederken tuhaf bir mesajdı diye nitelediği garip bir şey duydu. Ancak yanlışlıkla sildi. Eve gelen ekipler verandadaki cam lambanın ve kapı kilidinin kırılmış olduğunu fark ettiler. Polisler Janice'ın sildiği kaydı çok önemsiyorlardı. Bu kaydın muhakkak kadınların kayboluşlarıyla bir bağlantısı olmalıydı. Onlara göre bu kaydın birkaç saat önce Kirby'ye gelen ilginç çağrılarla alakası yoktu. Bu kayıt önemliydi. Polisler olaydan sonra Suzy'lerin evini ziyaret eden 10 ile 20 kişi olduğunu tespit ettiler. O yüzden kritik kanıtların çoğu işlevsiz hale gelmişti. Başka bir ayrıntı da Sherrill Levitt'in o gece yatağında uyumamış olmasıydı. Cüzdanlar, paralar, arabalar, anahtarlar ve ailenin köpeği evdeydi. Bu da kadınların kendi rızasıyla evden ayrılmadıklarına dair güçlü birer kanıt olduklarını gösteriyordu. Ekipler kapı kilidinin kırıldığını biliyorlardı. Ancak onun dışında evin içinde herhangi bir zorlamaya, herhangi bir boğuşmaya dair hiçbir iz bulamadılar. Banyoda hala nemli olan kıyafetler, çamaşırlar vardı. Kızlar eve döndüğünde makyajlarını temizlemişler, takılarını lavaboya bırakmışlardı. Sherrill'ın odasındaki jaluzi sanki yakın bir zaman önce birisi dışarıya bakmış gibi bir izlenim veriyordu. Buzdolabında el değmemiş bir mezuniyet pastası vardı. Polisler eve varmadan önce onları merak ettiği için eve gelen en az 10 kişi olmuştu. Son görüldükleri andan saatler sonra eve gelen endişeli aile ve kızların dostları soruşturmayı zora sokmuştu. Ekipler komşularla konuştular. Gece boyu hiç kimse bir şey duymamıştı. Sherrill'la en son konuşan kişi bir dostuydu. 6 Haziran 23.55'te Sherrill aramış ve ona şifonyeri nasıl boyayabileceğini sormuştu. O anlarda Sherrill gayet sakin, normal tepkiler vermişti. Bir şeylerin yanlış gittiğine dair bir izlenim uyandırmamıştı. 9 Haziran günü FBI resmi olarak davaya dahil oldu. İlk şüpheli Suzy'nin eski erkek arkadaşıydı ve de kızların çevresinde bu işi yapabilecek tek kişi oydu. Mezar soymaktan tutuklanmış olan bu isim Suzy'nin aleyhinde ifade verebileceğinden şüphelendiği için o gece Suzy'lerin kapısını çalmış olabilirdi. Ancak olmadı. Kısa bir süre sonra polisler bu ismi şüphe listesinden çıkardı. Bir diğer şüpheli Sherrill'ın oğlu Suzy'nin erkek kardeşi Bart Streeter'dı. Ancak o da kısa bir zaman sonra polisler tarafından soruşturmanın dışında bırakıldı. Kız arkadaşı olay saatinde Bart'ın yanında olduğuna dair polisleri ikna etmişti.
Kayboluşlarından kısa bir zaman sonra hem Suzy ve Sherrill'ın evine hem de Stacy'nin kız kardeşi Mary'nin evine kadınlara ithafen mektuplar gönderilmişti. İlk başta bu mektupların kadınların kayboluşuyla alakalı olduğu düşünülse de daha sonra bunların yakınlardaki hapishanede yatan bir mahkum tarafından destek amaçlı gönderilmiş olduğu anlaşıldı. 14 Haziran günü şehir çapında bir arama çalışması yapıldı. Yetkililer ve gönüllü isimler ormanlık alanları, gölleri ve şüpheli bir apartmanı aradılar. Hafta sonu boyunca süren aramalar hiçbir sonuç vermedi. Suzy en son beyaz bir tişört, kot pantolon ve pembe bir ayakkabı giyerken görülmüştü. 157 cm uzunluğunda, 46 kilo, sarı saçlı ve kahverengi gözlüydü. Sağ ön kolunda bir yara izi vardı. Ağzının sol tarafında onu bir şey çiğniyormuş gibi gösteren küçük bir ben vardı. Büyük dişlere sahipti. Her iki kulağı da delikti. Suzy 1997'de yasal olarak ölü ilan edildi. Annesi Sherrill, 152 cm uzunluğunda, 50 kilo ağırlığında, sarı saçlı ve kahverengi gözlüydü. Kozmetik salonunda çalışıyordu. O gün üzerinde muhtemelen çiçek desenli bir elbise vardı. Sherrill da kızı gibi 1997'de ölü ilan edildi. Stacy en son sarı bir gömlek ve çiçekli bir pantolon giymişti. Altın zincir bir kolye, yine altın bir yüzük ve de küçük elmas bir yüzük takıyordu. 160 cm uzunluğunda, 54 kilo, uzun koyu sarı saçlı mavi gözlüydü. Stacy'nin annesi Janice kızını ölü ilan etmeyi hep reddetmişti. O hala kızının geri döneceğini umuyordu. Üç isim de Springfield, Missouri'de yer alan East Delmar Caddesi Blok 1700'deki evlerinden kayboldu ve sırra kadem bastı. Suzy ve Stacy'nin o geceki ilk planları aslında bir otelde kalmaktı. Daha sonra nedense Kirby'de kalmaya karar vermişlerdi. O gün akşam vakitlerinde Suzy annesini aradı ve bilgi verdi. Aynı gün saat 23.15'te Sherrill bir arkadaşıyla telefonda görüştü. Üç kadından ikisinin son telefon görüşmeleri bu şekildeydi. Saat gece 2 gibi eve gelen Suzy ve Stacy aynı günün ilerleyen saatlerinde dostlarıyla Whitewater Eğlence Parkı'nda buluşmayı planlamıştı. Sherrill o gün hiç yatağına gitmemişti. En son bir önceki gece bu yatakta uyumuştu. Komodin üzerinde ters dönmüş kitap ve gözlükler akıllara Sherrill'ın kitap okurken aniden odayı terk etmiş olabileceğini düşündürdü. Belki de tek fiziksel kanıt kırılan lambaydı. Ancak Kirby ve sevgilisi eve geldikten sonra onları toplamış ve çöpe atmıştı. Suzy'nin odasındaki panjurları inceleyen ekipler raporlara şu notu düşmüştü. Panjurlar sanki birisi kısa bir süre önce dışarıya bakıyormuş gibi açık kalmıştı. Aynı annesinin odası gibi. Polis memuru Wilson şöyle diyordu. Dışarıdaki birileri bir şeyler biliyor. Bunları bize aktarırlarsa bütün parçaları bir araya getirip çözüme ulaşabiliriz. Keşke olumlu ya da olumsuz bir sonuç alabilsek. Onların nerede olduklarını, o gün orada neler olduğunu bilmemek çok trajik. Aslında olayın üzerinden 24 saat geçene kadar hiç kimse olayın ciddiyetini kavrayamamıştı.
Polisler bile evin kapısına bir not bırakmış ve eve döndüklerinde hemen kayıp kişiler bürosunu arayıp kayıtlarını sildirmelerini istemişlerdi. Ekipler 3 ismi de içeren kayıp şahıs broşürleri hazırladı ve dağıtmaya başladı. Yakın çevredeki dükkan ve iş yerlerine dağıtılan broşürler kısa sürede ülke çapına yayılmıştı. Medya olayı öğrendikten sonra duruma Springfield Üçlüsü adını verdi. Yakın çevrede yapılan kapsamlı araştırmalarda hiçbir ipucu bulunamadı. Bir yıl sonra Steven Garrison adında bir adam silahlı saldırıda bulunmak suçundan mahkemeye çıktı. Steven sorgu sırasında pazarlık yaptı ve kaybolan 3 kadını bir arkadaşının öldürdüğünü anlattı. Steven ekipleri bir çiftliğe götürdü. Ancak kadınlara ait hiçbir şey yoktu. 1997 yılında Texas cezaevinde yatan bir hükümlü bir anda polislerin davadaki bir numaralı şüpheli ismi oldu. Robert Craig Cox, adam kaçırma, soygun yapma ve Florida'daki bir cinayetin baş şüphelisiydi. O yıl bir gazeteye mektup yolladı ve şunları aktardı. 3 kadını öldürdüm, gömdüm. Onları asla bulamayacaksınız. 1992'de Robert kendisini sorgulayan polislere o gece bir golf turnuvasına katıldığını, sonraki sabah kız arkadaşını ve çocuğunu kiliseye götürdüğünü anlattı. 1992'de Robert, şartlı tahliye olmuş, Springfield'da kızların kaybolduğu semtte yaşıyordu. Daha da ilginci, geçmişte Stacy'nin babasıyla aynı galeride çalışmış, tamircilik yapmıştı. Robert polislere ilk önce 7 Haziran günü Springfield'da olmadığını aktardı. Ancak daha sonra ifadesini geri aldı. Stacy ve kız kardeşi babasını görmek, ona yemek getirmek için iş yerine geldiğinde Robert onları görmüş ve gözüne kestirmiş olabilirdi. Ekipler bu adamın dikkat çekmek için yalanlar uydurduğunu düşünüyorlardı. Ya da belki de cezasından indirim almak için polislerle oyun oynuyordu. En son annesi öldükten sonra 3 kadına ne olduğunu açıklayacağını söylemişti. Cezaevindeki mahkumlar oradan bir an önce çıkmak için sürekli plan yaparlar. Bir aşamadan sonra cezaevinden çıkma konusunda kendilerini epey bir geliştirmiş olurlar. Bu tür hikayeleri duyduklarında hemen avukatlarını çağırırlar. Bir tanık 7 Haziran günü Suzy'ye benzeyen bir kadını yosun yeşil bir minibüs kullanırken gördüğünü aktardı. Kadın korkmuştu. Tanığın dediğine göre yüzünü göremediği bir erkek kadına sakın aptalca bir şey yapma demişti. Kayboluşun ardından Springfield'deki yeşil minibüsün içinde Suzy'yi gören birkaç tanık daha vardı. Bir başka tanık Suzy'yi market otoparkında yeşil minibüsün içerisinde şoför koltuğunda otururken görmüştü. Tanık şüpheli gördüğü bu aracın plakasını bir gazetenin üzerine yazmış ancak daha sonra o gazeteyi atmıştı. Sherrill'ın sürekli gittiği bir restoran olan George Steakhouse'daki bir çalışan 7 Haziran saat 01 ile 03 arasında kadınların restoranta geldiğini aktarmıştı.
Sherrill, Suzy ve Stacy restorana gelmiş, diğer iki isim sarhoş olan Suzy'yi sakinleştirmeye çalışmıştı. Ancak polisler bu ifadeyi hiçbir zaman doğrulayamadılar. Belki de asıl hedef Sherrill'dı. O gece Suzy partide olacağı için Sherrill evde yalnız olacaktı. Yani kızlar eve geldiğinde belki de saldırgan da evin içerisindeydi. Kızların eve gelip makyajlarını temizlemiş olması bu teoriyi biraz çürütüyor gibi. 7 Haziran günü sabah saatlerinde doğudaki Greene ilçesindeki karakola kadın çığlıkları ve lastik gıcırdatması duyulduğu ihbarı geldi. Yetkililer bölgeyi aradılar ancak davayı etki edebilecek hiçbir kanıt bulamadılar. Ekipler Sherrill'ın geçmişini araştırmışlardı. Herhangi bir ipucu her şeyi değiştirebilirdi. Sherrill ve Suzy 1980'de Seattle'dan Springfield'e taşınmıştı. Sherrill, kızı Suzy'nin doğumundan kısa bir zaman sonra eşi Brian Streeter'dan boşanmış, yakın dostlarının bunu büyük bir hata olarak görmesine karşın kararında ısrarcı olmuş ve yeni bir hayata yelken açmak istemişti. Suzy ve Sherrill kaybolmadan 2 ay önce bu eve taşınmışlardı. 89'da Sherrill ikinci eşinden de boşanmış ve mali bir çıkmaza girmiş, o yüzden bir süre sonra daha ufak bir eve taşınmıştı. Ancak ikinci eşinin alacaklıları kadının peşini bırakmıyordu. Adam yüklü miktarda borç bırakıp evi terk etmiş, sırra kadem basmıştı. Sherrill onu bulması için bir avukat tutmuş olsa da başarılı olamamıştı. 1992'de Suzy okul saatleri dışında bölgedeki bir sinemada çalışıyordu. Suzy okumakta güçlük çekiyordu. Bu yüzden öğrenme güçlüğü olan öğrencilerle aynı sınıfa yerleştirilmişti. Bir dostu polislere onun disleksi olabileceğinden bahsetmişti. Asla babasıyla yaşamadı. Nadiren babasından ya da üvey babasından bahsederdi. Polisler yıllar sonra bir kadından ilginç bir ihbar aldılar. Kadın Springfield üçlüsünün Cox Hastanesi'nin güneyindeki otoparkın temellerine gömüldüğünü söylüyordu. 2007 yılında muhabir Kathy Beard, makine mühendisi Rick Norland'ın yardımıyla GPR yöntemi kullanarak otoparkı taradı. Mühendis alanda kabaca aynı büyüklükte olan 3 anormal bölge tespit etti. Yetkililer ihbarı yapan kişinin o günden bugüne dek hiçbir kanıt ya da mantıklı bir dayanak sunamadığını, bu teorinin bir saçmalık olduğunu açıklamışlardı. Ayrıca bu otopark kadınlar kaybolduktan bir yıl sonra yapılmaya başlanmıştı. Polislere göre eğer bu bölge kazılmış olsaydı bu yapıyı inşa etmek son derece maliyetli olacaktı. Onların burada olmasının makul olan hiçbir tarafı yoktu. Greene ilçe savcılığı eski asistanı Daryl da ihbarı yapan kadının psikik güçlere inanan birisi olduğunu, otopark olayını rüyasında gördüğünü aktardı. Kirby ve sevgilisinin o gece kanıtları yok etmesi her zaman bir soru işareti olarak kaldı. Polisler bu ayrıntının peşine düştüler. Ancak şüphelerini doğrulayabilecek hiçbir şey bulamadılar. Springfield üçlüsü hiçbir zaman bulunamadı. Kısa bir sürede çözülmesi beklenen bu dava şehrin en soğuk davasına dönüştü. Yıllar boyunca davaya çok sayıda müfettiş atandı. Ne zaman birisi emekli olsa ya da terfi etse dava yeni birine verilirdi.
Halktan toplanan yardım paraları da olayı çözmeye yetmemişti. 1997'de ikisi ölü ilan edildi. Ancak bu davayı etkilemedi. ABD bu üç ismi hep aradı. Aynı yıl Phelps Grove Park'taki Kurbanlar Anıt Bahçesi'nde kadınlara bir bank tahsis edildi. Dava hep bir gizem olarak kaldı. Onları her kim ya da kimler kaçırdıysa bunu kesinlikle lazer keskinliğinde bir hassasiyetle yaptı. Polisten önce eve gelen ve delilleri yok edenler onlara yardımcı oldular. Geride hiçbir kanıt kalmamasına neden oldular. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler.